Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep yeni bir videoda daha karşınızdayım. Ekim ayının ikinci mücadelesi olan Köpekleri Kim Saldı mücadelesinin en kolay üçleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten bugüne kadar gelen en kolay e, mücadelelerden bir tanesi bu oldu diyebilirim arkadaşlar. Çünkü kullandığımız askerler çok güçlü. Lav balonlar var. Buz minyonları var. Seriden askerler atıp çıkacağız. iki dakika bile sürmeyecek arkadaşlar anlatması. Köpecikler tasmadan kurtulmuş. Bu zorlu mücadelede lav balonları serbest bırakırsan düşmandan üç yıldızlı ödüller kapıp sana getirebilirler. Aferin küçücük diyor. Kazancın dört yüz tecrübe puanı, yirmi beş yeşil taş, güç iksiri. Hızlı bir şekilde burayı üçleyip çıkacağım arkadaşlar. iki saniye like atarak hem kanalımda videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Etkinlik bileti, altın bilet, dekor, kostüm alacaksanız da almadan önce içerik üretisi destekleye Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya geçiş yapıyorum. İyi seyirler. Hadi başlayalım. Saldır dedim arkadaşlar. Köyde örümcek düzeni var. on sekiz buz minyon, dokuz tane lav balon, iki de altı balon var. Zeppelin atmaya gerek bile kalmıyor arkadaşlar. Bodoslamasını alacağız. Hiç onu buradan sal, onu buradan sal. Çok detaylı anlatmaya gerek yok. Kraliçede Devok var. Koruyucuda yeni kukla var. Şöyle bir buz minyon, üç balon. Hava savunmalarının ikisini aldım. İki hava savunmasını buradan aldım. Şöyle hemen zehirleri de attırdım. Direkt spamlayacağım. Koruyucu havada. Aldım onları da çembere. Klan kalesine zehir. Şurada ben bir öfke daha. Yarasaları da saldım. Kralın depikliği topunu da depikledim. Köyde zaten bir şey kalmıyor arkadaşlar. Hiçbir şey kalmıyor daha doğrusu. Arka tarafta Tesla yığını çıkıyor. Sarmaşığım var. Şöyle yarısını sarmaşıklıyorum. Lav balonlar önde. Lav balondan çıkan köpecikler. Yarasalar peşlerinde. Şuradan da Zeppelin atarsak işimizi konti garanti almış oluyoruz. Şöyle her şey iniyor orada.
Her yer lav köpeciği. Kral daha ölmedi. İki yıldırımımız hala duruyor. Çok basit. Atın. Üç desinler gelsinler. Bu sezon yine kupacıların gözü yaşlı. Ordu çok güçlü. üç yüz yirmi atıp üç yüz yirmi yiyeceğiz gibi duruyor. En solda bir altın deposu kaldı. Çok rahat uç oluyor arkadaşlar. Hiç uğraşmadım, spamladım geçtim. Sürede zaten fazlasıyla var. Şuralarda da yeni dekorları görüyorsunuz. üç yıldız. Bu kadar basit. Kısa bir video olacak. Bu video bu kadar. iki saniye like atarak hem kanalıma video destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Dediğim gibi etkinlik bileti alacaksanız almadan önce içerik üyesi destekle Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda ediyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.